Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ee, ee, şimdi kılıç yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bugün size bir bilgi vereceğim. Arkadaşlar ilk önce bir e, ağacın sapını kesiyoruz. Arkadaşlar sonra şimdi gerekli olan buraya giriyoruz. Buradan şey yapıyoruz. Hmm, şuradan çıkalım bari de. Kılıç. Yine kılıç. Buradan yapacağız. Sonra yine kılıç. Yine kılıç. Şimdi arkadaşlar işte bu kılıç. Kılıcımız. Yeni kılıcımız hayırlı uğurlu olsun daha doğrusu. Dandik bir kılıç. Arkadaşlar böyle biraz daha hızlı kırıyor. Biraz daha hızlı kırıyor. Arkadaşlar hatta göz denetleyelim. Bir dakika. Normal yumruktan böyle kırıyorum. Bundan. Bir dakika. Bundan da hemen hemen aynılar işte. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Abone, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.